Videonun e, önceki videonun sonunda doğduğum yer dedim aynı. Sonra işte oyuna başladım. Hiçbir şey olmadı ya. Ya parkur falan yoktu ortada. Yani öyle bir saçmalık vardı yani. Acaba sürüm farkından bir şey mi dedim? Her şeyi düzelttim de. Anlamadım. Neyse bu böyle bir yerde durduk. Aa, cama kırabiliyor. Ne diyor? Ben ne diyormuşum bakalım. Ne diyormuşum ben? Hmm. Hadi buradan gidelim. Denton. Nereye gitmek istersin benim? Ha? Denton diyormuş. Tabii ki Steve. Senin arkanda olacağım falan diyor işte. Geç çıkalım. Ne diyor? Hmm. Şu patikayı takip edecekmişim evime gitmek için. Acaba şeker kamışı bir şey almam gerek var mıydı? Neyse. Sonra geri dönelim ya bir şey olursa. Biz gidelim bari. Kahverengi koyun. Birinci koyun. Aa, ev galiba şu. Hmm. O da bayağı düzenlemiş ya. Aa, meşale bile var. Bir şey var mı acaba? Neyse. Ben videonun içeriğine sadık kalayım. <laughs> Ne neymiş bu? Steve'in evi. Tamam gireyim bari. Aa, ne diyorum? Bu senin evin. Hmm. Hikaye tam mı diyor. Sandığın yanındaki butona bas. Hangi sandık şu mu? Ha, bunu basacakmışım işte. Steve'in günlüğü. Hmm, okuyalım bari. Şöyle rahat şuraya bir oturayım bismillah diye. Heh, okuyalım bakalım. Ocak yirmi iki iki bin on iki. Sevgili günlük. Ne diyor? Any building is made. Hmm. Buradan çok uzakta olmayan bir yerde bir inşa başlamış. Ha, ortada bir yerdeymiş. Bunu Steve yazmış, tamam. Oha, bayağı hayatlı ya. Oo. Ocaktan direkt Mayıs'a gitti. Sevgili günlük. Sonunda inşa şeyi bitti. Ha. Peki bu ne? Peki bu ne için kullanılacak? Zaman bunu bize söyleyecek diyor. Yani bana söyleyecek diyor. Söyleyecek işte. Ha bir dakika. Mayıs'ın kaçıydı? iki. yedi gün sonra bir şey olmuş ya. Sevgili günlük. Aa, hemen yedi günde korumalar başlamış. Bunu güvenmiyorum diyor. Ve ayrıca korkuyormuş. Tamam, bakalım sonra.
Mayıs on bir. Abi ne ara geçti iki gün ya? İki gün değil mi? Evet. Tamam sevgili günlük. Ben biraz baktım diyor. Bir baktım diyor. Birkaç ins birkaç insanlar görmüş işte. Hayvanlar varmış. İçinde varmış işte. Biraz laboratuvarda galiba bir şey yapıyorlarmış. Onlar bana bir şey ne? Onlar galiba bana nokta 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 dedi diyor. Bakalım. Mayıs on iki. Aa bir gün sonra hemen. O zamana gittikçe düzeliyor. Sevgili günlük. Bunu ben yazıyorsam iki tane adam, ay, ha iki tane ajan diyor. İki tane adam ajan olarak gelmişler dışarıda. Onları dün laboratuvar görmüşler. Yani bu zamanda. Bunu yazıldığı zamanda onu laboratuvar görmüş. Tamam. Sevgili günlük. Evin etrafında daha fazla adam varmış. Bir şeye ihtiyacı varmış ama ne? Tam orada galiba tam yazısını yazarken galiba Steve alıp kaçırmışlar. Hı. Vallahi Steve'in de macerası neymiş bu kadar ya. Geri koyayım bari. Adamın günlüğü çalmayayım. Bir şey var mı? Şu düğmeye basmadan önce bakacağım, bir şey vardır belki. Aa, Creeper kafası. Başka bir şey var mı? Mesela ha piston falan yokmuş galiba. Bir de şunu çekeyim. Tam bu da yokmuş. Tak takayım. Hi. Tam basıyorum o zaman düğmeye. Bastım gitti. Eee. Tak tak. Kapı açılır. E açtım. Steve Gabriel Denton Hewitt. Sen nasıl bir şey murder? Doktor, doktor şeytan. Terörizm ya. You have the right. Bekle ne? Dedim tam orada. Aa, hı. Lan ne oluyor? Oo. Çıkacak mı? Ne? Ne oluyor? Lan ben bunu koyabiliyor muyum? Bir yere vurabiliyor. Lan ne oluyor? E şimdi ne olacak? Şimdi o zaman kadar ben şunu okuyayım mı? Tak tak tak. Ha, tak tak kapı açılır. Officer. Tamam, officer geliyor. Steve Gabriel ve Denton Hewitt. Sen suspicious'ın neydi lan? Ee, işte bir şeyin anları. Aa, doktor evet, doktor şeytan.
Ve senin için bir terörizm bir şey diyor. He, doğru çıkış, doğru doğru sessizlik bulman lazım diyor. Ne diyor? Anything şey or no do maybe use against you court of law. Nasıl ya, şimdi ben mahkemeye mi çıkacağım? <laughs> Anlamadım ya. Şu law diyor. Eee hani hiçbir şey olmuyor. Bakayım mı? Şimdi şöyle yere bakayım da geçeyim de. Burada ne oluyor? Komut var hani. Aa, buraya yanlış yazmışlar Mahmut. Koydum. Aha. Hapishanedeki ikinci bir şey galiba bir yaşında. Ana geldi. Lan hapse attılar. Ben, ben suçlu değilim. Neyse. Ne diyor? Hacking, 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 kurallar. Ne diyor? Ya, hiçbir blok kıramamışım. Tamam. Zaten bunlarda macera bulunuyor. Ya bu köylüler sizi susun bir Allah Allah. Siz beni neden bu hücreyle aynı aynı odaya koydunuz lan? Çıkar beni. Neyse. İkinci yer. Aa, creeper toplayacakmışım yani bundan. Tamam. No mod. Ha, mod yokmuş lan, mod yükleymişim. Zorluk normal. Tamam. Difficulty. Tamam, normal zaten. Ha tamam, onlar da olmamış. Şimdi ne yapacağım ben o zaman? Yatağın altında bir şey yok ya. Ne diyor? Evet, please play it first. Ne yapacağım ben? Eee Abi burada çıkış var mı abi? Siz çıkışı biliyor musunuz? Ne bileyim ben kardeşim ya. Ne yok. Ne yapacağım ben, ben şimdi? Şöyle bakıyorum. Hiç blok yerleştiremiyorum da. E şimdi ne yapacağım ben? Ne ne yedik. Aç çıkarın beni, ben suçsuzum. If you please E T, E T L ne lan? Please play it first. E T L ne o? Aa şu. Bu blok kırsam bir şey olur mu acaba? Kırayım bari. No şöyle kırayım da. Aa sandık. Bakalım. He, acaba şunu koyacağım. Aa. Ya da boş ver ya, ben şimdi dolandırayım bari. Bunu koyayım. Aa, köylü özgür kaldı. Geri alsam bir şey olur mu? Alamıyorum ya. Neyse. Şimdi açayım. Yukarı çıksam bir şey olur mu acaba? Ha, bir şey yazıyor. Kontrol odası. I D'mi nereye yazacağım ben?
Please insert your I D. I D'm ne benim I D? Bu ne? Tüm hücreler aç. Tüm tüm, tüm hücreleri kapat. Ha. Galiba yukarıdan yapacağım. Bir bakayım ya. Ha. Kesin var, bence yine fırında bir şey var. Yok. Aa, sandıkta bir şey var. Altında redstone var. Uzaklaşayım o zaman. I D. Aha. Denton kim lan bilmiyorum. That must be kind of I D. Maybe we can use it. Tamam, bunu kullanabiliriz diyor. Tamam. Senin burada ne işin var? Yoksa satın almıyorum ben, git. Şimdi pahalandırdı. Heh. Galiba bunu aşağıdaki şeye koyacağım. I D'mi nereye koyacağım ki? Galiba buraya atacağım. Attım. Aha, tamam. Oo, alayım var şunları. Zeli patates işe yarar mı? Yok ya. Altın kılıç belki ayrıyetten bir işe yarar. Ne oldu? Ya ne oldu, alıyorum ya. Koy, hepsi açıldı. Sen bur bunu niye koymuşlar ki zaten? Ne oluyor lan? Ben bunu nasıl kapatacağım? I D'mi nasıl alacağım ben geri? Neyse, gerek yok herhalde ya. Abi bu mesleksiz. Sen mesleksiz mi kaldın lan? Neyse uyu. He, gece gece hapisten kaçmaya çalışıyoruz ya. Böyle şey mi olur? Şimdi bu blokları kırmak yasak dedi. O yüzden ben burayı kırmıyorum. Bakalım. Şimdi ne yapacağım ben? I D'mi gönderirim. Böyle şey yaptım. Şimdi ne yapacağım? Karnım acıkmış ya. Birazdan yemek yiyeyim. Aa. Belki buradaki herhangi bir şey bu bir şey tetikliyordur mutlaka. Koydum. Yok. Alayım şunu şuraya kafamda koyayım. Öyle bir şey yapacağım. Yok. Şimdi blok ben ne yapacağım ya? Blok kırmam gerek değil. Aşağı ineyim o zaman ya. Az önce kapıda belki bir şey olmuştur. Açtım. Belki açınca bir şey olacaktı. Açtım. Şimdi ne oldu? Galiba ben anladım. Galiba bir şeyler bulacağım galiba. Herhangi bir hücrede bir şey, bir şey var galiba. Hücrelerin bir tanesinde mutlaka bir şey var galiba. Bakalım. Ha, bu hücreye daha demin baktım. Şey. Ay, yanlış yere baktım. Burada yok. Ee, Ha, zaten demin geldi bir şey bu. Şimdi bundan sonra lütfen kapı kapanacak, tamam. Tamam, ben buraya baktık zaten. Ee, yok. Kurabiye yiyeyim ben. Acaba kurabiye yememeli miydim ya? <laughs> Onu düşündüm bir. Mutlaka galiba atladığım bir şey var. Ha, şunu kır. Şimdi ne yapacağım? Acaba nasıl bir şey var? Şimdi aa bir dakika, galiba üst katta da var mutlaka bir şey. Şu köylüye bir kafasını kesesim geldi de. Şuraya dışarı çık bak. Özgürlüğümü istiyorum. Allah Allah. Galiba bütün şeyi galiba teker teker aramam lazım. Aslında şöyle de bakabilirim. Allah Allah. Burada da bir şey yok galiba. Evet yok. Buradan I D'yi aldık. Ve şuradadır. Bakıyorum. Veya burada. E burada da yok. Ah, aha bir şey buldum. Aha. Aha creeper kafası, tamam. Ne demişti bana? Creeper kafanı topla demişti. Tamam. Şöyle koyayım. Acaba daha bir başka hücrelerde var mıydı acaba ya? Ya merak ettim. Ne oluyor lan? Galiba dışarı bir tane zombi doğdu. Şimdi köylüler hiç tedirgin, tedirgin değil galiba. Yat, yatayım mı? Yatayım ya, ne olmaz. Lan demir golem niye oluşturdunuz? Aa. Neyse ben şimdi o zaman videoyu kapatıp koyayım. Bir sonraki videoda bu maceraya devam edeceğim. Merak etmeyin yani. Yani o yüzden şimdilik hepinize hoşça kal, hoşça kal demek istiyorum. Hepinize güle güle, hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.